Yıl iki bin yirmi beş. Babi Oyunda yine bir gün hapishaneye düşmüştü. Çok soğuk, çok soğuk üşüyorum. Ama bu sefer daha güvenlikli bir ha... Pardon, birazcık hasta oldum da. Ama bu sefer kaçmasın diye daha güvenlikli bir hapishaneye götürülüyordu. Yalnız tek başına değildi. Yanında çok sevdiği bir arkadaşı vardı.
Mahkumlar hazırlanın. Kaçamayacağınız hapishaneye girdiniz. <laughs> Hadi bakalım buradan da kaçayım da göreyim sizi. İki tek sıra halinde dışarı çıksın çabuk.
Peki Babi Oyunda ve arkadaşı bu hapishaneden kaçabilecek miydi? Arkadaşım mı? Arkadaşım kim lan? Oğlum ben normalde hep tek başıma düşerdim hapishaneye. Anam öndeki. Aybüke. Kız sen ne yapıyorsun burada?
Babi ya vallahi ne bileyim. Bir tane polis geldi. Babi Oyunda'yı tanıyor musun dedi. Ben de tanıyorum dedim. Sonra aldılar beni buraya getirdiler.
Hadi ya, bu işte bir tane yanlışlık var. Dur bir saniye, ben bir polis bulayım da onunla konuşayım. Sen beni takip et, tamam mı? Gözümün önünden ayrılma. Burası çok tehlikeli yerler.
Sen nereden biliyorsun tehlikeli olduğunu?
Vallahi ben haftada bir hapishaneden kaçıyorum. Ne bileyim, tutup tutup beni hapishaneye getiriyorlar. Alışkanlık oldu herhalde. <laughs> Fıtı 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 fıtı. Dayı selamünaleyküm. Ya şimdi beni hapishaneye getirdiniz de e, benim bir tane de arkadaşım var Aybüke.
Bekleme yapma, git buradan.
Ne, gideyim mi? Ama bir şey...
Elbiseni giy.
Elbisemi giyeyim. Tamam dayı ya. Artık yetkili birini bulma zamanı geldi. Şuradan girelim. Aybüke sen nereye gittin? Bak ya hemen gitmiş arabaya binmiş. Sanki okul gezisine gidiyor. Aybüke niye hemen girdin arabaya?
Babi şimdi bize burayı gezdireceklermiş. Çok eğlenceli.
Ana bu harbi hapishaneye düştüğümüzü bilmiyor. Kızım hapishaneye düştük. Gezi de sanıyor kendini. Tamam gez eğlen bakalım. <laughs>
Demek yeni mahkumlar geldi. Onların üstünde kötü kötü deneyler yapacağım.
Abo arabada üstümüzü giydirmişler. Aybüke neredesin? Ha buradasın. Elbiseyi değiştirmişsin.
Burası çok güzelmiş ya. Yeni elbise verdiler bana. Hem de para bile almadılar.
Ah çok güzel. Aferin. Her şeyde mutlu ol, tamam mı? Allah'ım hapishaneye düştüğümüzü hala anlamadı ya. Anam bu kim lan?
Mahkumlar, hoş geldiniz. Şimdi sırayla yemekhaneye gelin ve yemeğin tadını çıkartın.
Duydun mu? Bedava yemek de var diyorlar.
He çok güzel. Kuru fasulye pilav var. Kızım ne yemeği ya? Çok kötü bu yemekler. Yenmez ki. Hapishane yemeği hiç yedin mi daha önce?
Hayır yemedim.
Tamam birazdan görürsün. Sen sanırım farkında değilsin. Hapishaneye düştük. Bak şu anda sen de üstünü giydin, ben de. Bu oyun değil, evcilik değil. Bak insanlar birbirlerine vuruyor, gördün mü? Onun için benim yanımdan ayrılma.
Merhaba. Bir porsiyon kimbap alabilir miyim? Yanında da soya sosu olsun lütfen.
Hanımefendi, yemekler bunlar. Sadece bunları alabilirsin.
Aybüke yanıma gel. Birazdan tehlikeler başlayacak. Bak adamlar buraya lav silahı koymuşlar ya. Lav silahını niye koysunlar? Hapishanede işte. Dur ben alacağım. Ben seni koruyacağım, tamam mı? Sakın yanımdan ayrılma.
Aman Babi ya, çok abartıyorsun sen de.
Arkadaşlar Aybüke olayın farkında değil ama neyse biz video açılışı yapalım. Gel yanıma gel. Yan tarafıma doğru gel. Gel buraya, gel buraya. Sağ yap, sağ yap. Kankalar bugün dünyanın en güvenlikli hapishanesine düştük. Ama Aybüke ile buradan kaçmamız lazım. Elime ne aldım? Gördüğünüz gibi lav silahım var. Ee, Aybüke bir kenara çekil göstereyim. Hop şöyle ateş edeceğim kız. Kenara çekilsene. Oha bayağı güzel ateş ediyor. Bize yardımcı olmak için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Biz de buradan kaçmanın yolunu bulalım. Aybüke!
Efendim Babi.
Yanımdan ayrılma dedim. Gel buraya.
Yemek alıyorum, karnım acıktı ya.
Tamam o zaman ben de alayım. Oo güzel yemekler varmış lan. Şuradan tepsimizi alalım. Tepsi şart arkadaşlar. İçine bir tane sandviç koyayım, süt koyayım, kurabiye koyayım. Bu nasıl hapishaneymiş ya? Bütün yemekler bizim evden daha güzel. <laughs> Oğlum ya vallahi tepsimi doldurdum. Aybüke dur kız gelin de beraber yiyelim. Ben de çok acıkmışım. Kurt gibi oldum. Gel bizim aynı masada oturmamız lazım. Bizi ortak sansınlar. Gel buraya. Şimdi sen oraya otur ben... Ee, yanlış oturduk Aybüke. Ben bu tarafa oturayım sen oraya... O da olmadı. Tamam ya ayakta yiyelim gitsin. Aman aman çok güzelmiş lan.
Babi yavaş ye biraz, tepsiyi yiyeceksin.
Bana diyene bak. Şimdi tepsiyi yutacağım. Hop.
Yam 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 yam.
Hop atalım. Aha vallahi tepsiyi de yuttum. İnşallah midemize dokunmaz. <laughs> Ama karnımız doydu değil mi?
Doydu doydu vallahi güzel olmuş.
İyi afiyet olsun.
Yemeklerinizi yediniz değil mi? Şimdi ise size yeni bir tane mahkumu tanıtacağım. Onu ben yetiştirdim ve birkaç deney yaptım üstünde.
Şşt Babi baksana be. Bu yeşil saçlı adam kim ya? Garip garip konuşuyor, gülüyor. Abuk sabuk hareketler, bir havalar, bir tavırlar.
Vallahi Aybüke ben de bilmiyorum ki ya. Saçma sapan geliyor, yok diyor deney yaptın diyor, bir şey yaptın diyor. Herhalde buranın müdürü.
Ha bizim üstümüzde deney falan yapmasın bu adam.
Yok ya ne alaka. Sonuç olarak burası hapishane. Niye öyle bir şey yapsınlar ki? Hem birisine deney yapsalar ne olacak ki?
Yer mi sallanıyor?
O ses ne ya? Vallahi birisi geliyor herhalde. Oo, o kim?
Aa abi bu adam kim ya?
Ben ne bileyim ya.
Ya çok korkunç.
Çok çirkin birine benziyor.
Evet çirkin ve korkunç.
Hey sen, sıradaki çocuk adam. Çekil lan oradan. Yemeği ben alacağım.
Abi.
Bundan sonra ben buradayken kimse yemek alamayacak. Tamam mı lan şef? Çekil lan sen de şuradan. Hey! Anladınız mı? Herkes gitsin buradan.
Babi?
Bir dakika. O nasıl bir adam lan? Anam buna saldırmamız gerekiyor. Arkadaşlar saldırın. Aybüke sen öbür tarafa git. Sakın saldırma tamam mı? Nerede? Lav silahım vardı benim. Gel lan buraya. Çekilin çekilin. Lav silahıyla saldıracağım ona. Aybüke sen arkama gel. Arkama gel Aybüke. Hop saldır. Bak bir de adamları varmış. Saldırın.
Babi beni koru.
Sen masanın altına gir. Sakın çıkma. Ben hepsini öldürüyorum. Hop birisi daha gitti. Oğlum gitsene. Tamamdır. Bir kişi kaldı. Oha oğlum bu adamı biz nasıl öldüreceğiz ya? Atma lan. Şşş, ne fırlatıyorsun oğlum? Yapma lan. Abo elindeki her şeyi atıyor bize. Ha? Polis amcalar geldi. Ne oldu lan? Ha? Sen şimdi nane yiyemedin mi? Aferin lan polis abiler kurtardı bizi.
Şimdi herkes koğuşlarına gitsin. Burada kimse kalmasın.
Tamam herkes odalara gidiyor arkadaşlar. Lan oğlum yüzümüze başımıza ne oldu? Kardeş ne oldu?
Abi saldırdım, vurdum onlara. Hepsini dövdüm ama üstüm battı.
Mami benim üstümde batmış. Yeni elbise alabileceğim bir yer var mı?
Var tabii kızım, burası alışveriş merkezi. Benim de üstüm battı. Aşağıda Zara var. İstersen oraya gidelim.
Ya çok sevindim. Hadi gidelim.
İnanıyor ya. Gel gel koğuşlara gidiyoruz. Arkadaşım o işlerle beraber devam. Ana buna ne oldu la? Neyse bebe bayıldı. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Gireceğiz biz artık. Hadi gel gel. Tamam ayıktı. Burası ne böyle? Polis duş alın diyor. Ya oğlum bu kadar kişi niye burada duş alacağız? Oha duş alıyorlar. Şşt Aybüke git kız.
Abi sorun yok, üstümüzü temizliyoruz.
Hey tamam o zaman. Herkes üstünü temizlesin arkadaşlar. Şuradan da ben açayım. Bir saniye şöyle kenara geçeyim. Okey. Oğlum biz ne yapıyoruz burada ya? <laughs> Arkadaşlar üstümüzü temizliyoruz.
Babi burada bir şey buldum.
Kız bilmediğin şeyleri elleme sakın. Ya, ah.
Aa Kırıldı.
Kırdın işte, al kırdın kırdın. Tamam çaktırma bari. Anam vallahi gitti kırdı orayı ya. Elleme dedim sana. Aha burada para buldum. Hı, Aybüke para buldum kız.
Ne kadar şanslı birisin Babi ya.
Birazcık şanslıyım. E, ama benim tuvalete girmem lazım. Buranın kapı, kapı kapanmıyor mu? Bunun kapısı mı yok? Oğlum böyle kapısız tuvalet mi yapılır ya?
Herkes üstünü temizlediyse buraya gelsin. Çünkü burada temizlenmesi gereken elbiseler var. Bunların hepsini temizleyin. Eğer az temizleyen olursa <laughs> o artık burada olmayacak.
Bu ne abi ya? Milletin elbisesini biz niye temizliyoruz? Aybüke birazcık hızlı temizle yoksa vallahi başımıza bela gelir. Kirliyi aldık, çamaşır makinesine götürdük ve bıraktık. Ee, çekil şuraya ben bırakayım. Çok güzel. Sen de yap Aybüke.
Babi ya benim hiç hoşuma gitmedi bu durum.
Kızım yapacak bir şey yok. Burası hapishane. Ne derlerse onu yapacağız. Yoksa e, sonumuz kötü olabilir. Şimdi buradan kurutma makinesine götürüyoruz. Şurada tamam bir tane koydum. Oo şu anda var ya herkes birer tane yaptı. Ben daha sıfırıncıyım ya. Niye böyle oldu? Birazcık hızlı yapmamız lazım. Aybüke sonuncuyu götürecekler. Lütfen sen de hızlı yap.
Bu ne ya? Ben annemin evinde bile yıkamıyorum çamaşırları.
Eee hapishane zor yerdir. Ben sana söyledim ama sen daha hala olayın şaka olduğunu sanıyorsun. Yapacak bir şey yok. Şuradan kurutmaya koyalım. Çok güzel tamam.
Babi bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Benimkileri de sen yıkar mısın?
Niye ya?
Sen çok güzel yıkıyorsun.
He öyle mi? Ha, ama dur bir dakika. Sen beni gaza getiriyorsun. Hayır herkes kendisini yıkasın. Zaten bak ben üç tane yıkadım. Birinci olacağım neredeyse. Sen de biraz hızlı yıkaman lazım. Şuradan kurutucuya koyalım. on sekiz saniye kaldı. Niye koyamıyorum? Koydum. Artı bir aldık bir tane daha. Oğlum çok iyiyim ya var ya çamaşır yıkamada. Şunu bir tane daha koyalım. Mükemmel. dört oldum ben. Birinci olacağım mı bakalım. Şuradan nereye gidecektik? Dur lan elimde kaldı. Şunu çamaşıra koymam lazım. Aha kurutma makinesine koymam gerekiyormuş herhalde. Okey. Amca bu elimde kaldı. Bunu nereye koyacağız? Hıh cevap vermiyor. Tamam ben kurutma makinesine koyarım o zaman. Gidelim. Bitti mi lan? Aa bitti arkadaşlar. Bakayım. Oha yedi tane yıkamış ben beş tane yıkamışım. Neyse en azından ikinci oldum. Ayıpçı kıskanma beni.
E niye kıskanacağım seni? Ben de iki üç tane yıkadım.
Aferin zaten biri de elinde kalmış. Neyse en azından kurtulduk. <laughs>
Zaman bitti. Herkesin eline sağlık. Şimdi yatakhaneye geçebilirsiniz.
Oh be sonunda yatakhaneye gidiyoruz. Bayağı da yorulmuştuk.
Vallahi ben de yoruldum Babi.
Yatakhaneyi niye bu kadar uzağa koydular ya? Sabahtan beri koşuyoruz iyicene yorulduk. Bakalım bir. Aa burası birazcık karanlıkmış. Ama korkma tamam mı Aybüke? Ben varım burada.
Ben hiç sevmedim burayı. <laughs> Eve gitmek istiyorum ben Babi.
Ya Allah aşkına kız gibi ağlama ya.
Ya tamam ağlamıyorum tamam.
Tamam gel. Koğuşlarımızı bulalım. Bak herkesin fotoğrafı varmış. Sen de benim yanıma gel. İnşallah yan yanayızdır. Bakalım bir neresi? Burası da boş. Aha benim yerim burası olsun. Tamam. Gel Aybüke sen de.
Tamam ben de bakıyorum benim yerim de burası.
Okey süper. Yan yana geldik en azından. Bir şey olursa buradan seslenirim sana tamam mı?
Tamam Babi. Buradan sakın ayrılma.
Yok yok bir yere gitmem. Nereye gideceğim ya? Güzelce uyuyacağız. Sabah kalkacağız kahvaltı. Aynı böyle devam edecek günümüz.
Ya buradan gidemez miyiz Babi ya? Kaçalım buradan ne olursun.
Vallahi kaçmaya çalışacağız ama kaçabilir miyiz bilmiyorum. Bakacağız.
<laughs> Demek mahkumlar uyudu. O zaman bunlardan bir tanesini alalım. Şu çirkin şey işimize yarayabilir.
Bana mı diyorlar çirkin diye? Benim çirkin değilim ki. Bana mı diyorsun? Abi beni almayın lan. Ne yapacaksınız beni alıp?
Sakin ol, kıpırdama. Küçük bir deney yapacağız seninle.
Ne oluyor abi? Şş, abla ne yapıyorsun kız? Elindeki ne? Bırakın beni. A- abi bir şey diyebilirim. Tuvaletim geldi. Bir tuvalete gidip gelsem olur mu? Ne yapıyorsunuz? Anam kurtarın beni. Kurtarın. Wow. Ne oldu lan bana?
Tamam asistan hanım, gerekli işlemleri yaptınız. Şimdi yan etkileri falan var mı? Onları deneyeceğiz, göreceğiz.
Babi İyi misin? Sesin gelmiyor.
Importante, simple, por favor.
Ne?
Por, no, ne oluyor lan bana? İspanyolca konuşuyorum. Allah! Aybüke bir şey oluyor bana. Ondan sonra geri gidiyor. Aybüke kız neredesin? Kapılar açıldı.
Buradayım Babi, buradayım, korkma.
Sen kimsin ya?
Babi?
Bayan, ben sizi tanımıyorum. Lütfen arkamdan gelmez misiniz?
Babi ben Aybüke.
Ya tanımıyorum sizi. Bir gider misiniz? <laughs>
Babi'ye ne oldu ya? Babi!
İmdat, bir bayan beni takip ediyor. Ya gider misiniz? Ateş ederim valla. Alev silahım var benim.
Babi, Babi benim ya Aybüke.
Tanımıyorum sizi. Aybüke biz buraya nasıl geldik?
Ah Babi, Babi beni tanımadın az önce.
Yok ya, ben seni tanımam mı?
Ya ne oldu, ne yaptılar sana?
Ne bileyim ya valla. Gece beni aldılar. Ondan sonra beyaz bir ışık gördüm. Gerisini hatırlamıyorum.
Babi, yoksa senin üstünde deney mi yaptılar?
Yok ya, sanmıyorum. Neyse spor salonuna gidelim. Gel gel, bak burada koşu bandı falan var. Belki spor yaptığımız zaman beynim açılabilir. Açık hava ne güzel. Oh, spor yapalım.
Ben de geldim. Hadi spor yapalım.
Koş koş. Oh, üç, iki, bir, sıfır.
Ah.
üç, iki, bir, sıfır. Çok güzel. Egzersiz yapmak iyidir. Birazcık da ağırlık kaldıracağım. Bana yardım eder misin Aybüke?
Geliyorum, geliyorum, dur.
Oy, bu da çok ağırmış.
Ya Babi, akşam ne yaptılar sana ya?
He. Ya hiç hatırlamıyorum vallahi. Bir tane kadın vardı. Bir tane de yeşil saçlı adam vardı. Aram bu çok ağır. Anam. Kız tutsana.
Babi, Babi, ah, tut.
Yardım etsene. Anam. Başım. Oy. Anne. Neredesin anne? Ben çok kötüyüm. Kimse benim yanıma gelmesin. Allah. Burada oyun alanı da varmış. Hiyu hiyu.
Allah Allah. Babi'ye ne yaptılar acaba? Kafası gitmiş bunun. Vallahi bir şeyler yapıyor bu.
Aybüke bak, ben top oldum. Basket giyeceğim şimdi. Hop, basket.
Huyu huyu.
Aa, potaya girdi. Babi, neden devamlı koşuyorsun? Bir durur musun artık?
Bilmiyorum, durduramıyorum. Ayağımı durduramıyorum. Devamlı böyle basket girmek istiyorum.
Babi düzelmen lazım. Düşmanlar geldi.
Düşman mı? Çekil. Bırak onları bana. Anam onlar kim? Alev silahım var benim. Gelmeyin lan üstümüze. Ee, Aybüke, Aybüke gel arkama saklan Aybüke. Sakın bir yerlere kaybolma, tamam mı? Şunu alalım. Hop, çok güzel. Birisini aldık. Allah'ım benim kafa bazen gidiyor bazen geliyor. Aybüke farkında mısın ya?
Evet farkındayım Babi. Sana bir şeyler oldu.
Neyse düzeldi herhalde. Şu anda gayet iyiyim ama ayaklarımı durduramıyorum. Ayaklarım devamlı koşuş halinde. Neden böyle ki? <laughs>
Sanırım rakip takımla basket oynayacağız.
Evet evet ben basketbolda çok iyiyim. Çekil. Zaten benim dedemin amcasının oğlu LeBron James'miş. Bana da Bobby James diyorlar. Hop attım. Birinci basket geldi. Süper.
Harikasın Babi.
Sen de at kızım. Topu al. Sonra gel buraya.
Tamam, ben de atıyorum.
Fırlat. Bak gördün mü? Ben atıyorum. <laughs> Kaçıncı basket oldu bu? Devam devam devam. Bir de geleyim seni oraya atayım. Oo sen de atıyorsun. Bak şimdi ben güzel bir sahne şekil yapacağım sana. Hemen şuradan topumuzu alalım. Bak şimdi Aybüke ters taraftan basket atacağım. Arka tarafa geçtim. Fırlatıyorum ve basket.
Yok artık.
Ya işte ben böyle bir basket atarım. Hatta kendimi de atayım bir saniye. Allah oğlum bir daha girdim. <laughs>
<laughs> Babi sana bir şey oldu ya.
Sayı verdiler. Hey kankalar, buraya kadar da izlediyseniz videoya like atmayı unutmayın, tamam mı? Bakalım kimmiş babiciler.
Babi gel gel, burada bir çıkış var.
Aha vallahi çıkış var. E, oğlum ne yaptın lan? Alo ne yapıyorsun kız?
Abo vurdu. Dur sıra bende. Çekilin. E, bir de ben vurabilir miyim? E, sen ne yapıyorsun? Oha o da vurdu. Oğlum yazık değil mi lan? Çekilin çekilin. Ayrılın. Lütfen herkes ayrılsın. Kaçıyoruz. Burada bir kişi kalmış. Dur onu da ben alayım bari. Gel bakalım amcacığım sen ne yapıyorsun? Oh bana vurdu lan. Kafama vuruyor. Arkadaşlar saldırır mısınız? Çekil oradan çekil. Hop yapıştır. Oha arkadan birisi daha geldi. Ona da vuralım ona da vuralım. Çok güzel bir kişi kaldı. Hop tamamdır. Arkadaşlar ben burayı temizledim. Herkes kaçabilir. <laughs> Çok güzel oldu. Aybüke ne yapıyorsun sen? Eline sopa almış bir de. <laughs>
Anahtar bu Babi. Çıkışımızın bileti.
Hah süper tamam o zaman yukarıdan çıkmamız lazım. Ya ben niye durduramıyorum kendimi, ayaklarım durmuyor ya. Tamam şimdi yukarı doğru çıkalım, yirmi saniyemiz var, hemen oradan kaçmamız lazım. Gel bakalım.
Babi bir şey fark ettin mi?
Neyi?
Sabit olduğun halde ayakların koşuyor.
Evet durduramıyorum kendimi. Bana bir şey yaptılar. Neden böyle oldu anlamadım. Burası Gözcü Kulesi. Buradan bir aşağıya bakmamız lazım. Evet şurada kaçacağımız yer var mı? Orada bir tane gemim var. Yok gemi yok. Tamamdır arkadaşlar ben şimdi bulacağım. Herkes beni izlesin. Şimdi sağ tarafta bir tane çıkış yeri var. Eğer orayı kırarsak oradan kaçabiliriz. Orada bizi bir tane otobüs bekliyor. Hadi gelin beni takip edin.
Helal olsun Babi. Çıkış yolunu buldun.
Eee kızım kaç kere kaçtık yani artık biz de bir şeyler biliyoruz. Sen neredesin? Arkada kaldın. Gel gel. Geç bakalım yanımızdan. Bak ya nasıl da koşuyor. Ulan Aybüke var ya seni seviyorum ha kız.
Canım arkadaşım, iyi ki varsın.
Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar herkes beni takip etsin. Mert elindeki getirdin ne? Oğlum şuna bak ya elmayı saklamış. Bu saate kadar elma mı sakladın? Aç oğlum orayı. Dur bir saniye ben ateş ederek açayım. Çok az kaldı enerjisi. Hop kapıyı kırmak üzereyiz ve kırdık. Evet oho burada birileri var. Arkadaşlar saldırın. Saldırın saldırın. Arkama geç. Aybüke arkama geç. Sakın kaybolma.
Buradayım buradayım Babi, arkandayım.
Tamam süper. Hemen şunları ateş edin arkadaşlar. Hop bunu da aldık. Mükemmel. Şimdi şurada iki üç kişi daha var. Oğlum kimi kovalıyorlar lan? Hepsi birbirini kovalıyor.
Babi ben gidiyorum.
Dur kız nereye gidiyorsun? Beni almadan gitme bir yere. Bak ya ben söyledim arkamda dur diye ta nereye gitmiş. Ya çok çılgınsın, gel yanıma gel. Beraber gitmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar ileride bir tane otobüs bekliyor. Otobüse gitmemiz lazım. Herkes beni takip etsin. Bırakın silahlarınızı. Silahlara gerek yok. Aha gidiyoruz.
Tıpkı macera filmlerindeki gibi çok heyecanlı.
Ya hala bunun oyun olduğunu sanıyor. Neyse gel gel otobüse binmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar otobüs bizi götürecek ama dikkat edelim sağdan soldan polisler gelmesin. Derken karşıdan polisler gelmeye başladı. Herkes silahlarını alsın. Oha senin silah var kız. Aybüke sen silahı nereden aldın?
Bunu kim verdi benim elime ya?
Neyse ateş etmemiz lazım. Polisler geliyor. Saldırın. Ön taraftan geliyor. Arka taraftan da geliyorlar. Oğlum bizi her taraftan saldırmaya başladı bunlar. Sağlı sollu ateş edin arkadaşlar. Gelin yardıma gelin. Aybüke gel kız ön tarafa gidelim. Abi hem öne gidiyoruz hem arkaya gidiyoruz. Her taraftan geliyor. Zaten duramadım, çok yoruldum ya. Ayaklarım tutmuyor artık. Çok az kaldı arkadaşlar. Herkes saldırsın. Tamam yolun sonu gözüktü. Şuna da vuralım. Çok güzel. Oo iki atışta vurdum ha. Oğlum önümden geliyorlar. Takır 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 takır. Hoppa ikisini de ben aldım. Var ya çok iyi kullanıyorum silahı arkadaşlar. Mükemmel. Arkadan gelenler var mı? Yok, okey tamamdır. Gelmek üzereyiz. Otobüse var ya hiç dokunamadılar. Müthiş oldu. Şöyle bir sayayım kaç kişiyiz? bir, iki, üç, dört, beş, altı. İyi süper hepimiz gelmişiz. Aybüke de burada. Okey yedi kişiyiz arkadaşlar. Hep beraber gelebildik. Mükemmel oldu. Şimdi bakalım ne yapacağız? Oo, look at parade diyor ship. Tamam gemimiz orada.
Abi bu da korsan gemisi ya. Ona gitsek mi ki gitmesek mi ki? Zaten onu soruyor şu anda.
Bence gitmeyelim Babi.
Bence de gitmeyelim. Orası sıkıntı olabilir. Biz kendimiz kaçalım. Herkes sol taraftaki yeşili tıklasın arkadaşlar.
Tamam.
Tıkladı mı? Bakayım bir. Evet, herkes tıkladı. Birisi preti tıkladı. Aybüke doğru söyle. Sen mi tıkladın kız ona?
Vallahi ben tıklamadım Babi.
Tamam tamam, inanıyorum ben sana. Şimdi ne olacak bakalım, başımıza neler gelecek. Çok heyecanlıyım ya.
Ay ben de vallahi.
Hadi bu sefer kaçmamız lazım. No one should be diyor. Tamam, burada ne diyor? Aybüke sende İngilizce var mı? Ben İspanyolca biliyorum ama İngilizce bilmiyorum.
Ben de var, hemen okuyorum sana.
Abi ben olayı çözdüm. Şimdi bak burada dinamitler var ya. Onları alacağız. Elektriklerin olduğu yere yerleştireceğiz. Ya çok zekiyim ya. Bendeki İngilizce mükemmelmiş.
Aferin lan aferin. İyi ki bir şey biliyorsun. Aybük sen bu işe karışma. Burası birazcık tehlikeli. Biz bunları halledelim derken Aybüke geldi buradan e, dinamit aldı. Neyse götürüp bari yerlerine yerleştirelim. Hemen koşalım. Nereye? Buraya koymamız lazım. Evet, elektrik santrali burada arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz ya? Adayı herhalde komple havaya uçuracağız. Okey, şuraya gelelim. Yerleştirelim. İkide iki oldu. Burada iki tane gelmesi lazım. Hah, birisini ben koydum. Bir tane lazım arkadaşlar. Bir tane getirirseniz okeydir. Bakalım getiren var mı? Aha, koydular mı? Oğlum. Şş, Aybüke çok tehlikeli. Ağacın arkasına saklanayım. Oğlum dur lan. Niye koydunuz? Hiç bilmeden neden böyle bir şey yapıyorsunuz?
Ay ben de korkuyorum vallahi. Ne olacak şimdi?
Vallahi hiç bilmiyorum. Şöyle ağacın arkasına gelirseniz herkes korumada olur bence. Abo bir şeyler oluyor.
Ne oldu?
Oo, patlamasın ya. Arkadaşlar bu ada patlarsa hepimiz patlarız. Haberiniz var değil mi? Şurada bir tane gemi var ama oraya gidebiliriz.
Ne? Adama patlayacak. O zaman hemen gidelim Babi.
Bence de gemiye doğru gidin arkadaşlar. Şurada bir tane rüzgar var. Orada uçmamız lazım. Oo lan oğlum. Tam gemi.
Geliyorum.
Gel. Aha. Aybüke geldin mi? Neredesin kız? Aybüke.
Geldim geldim Babi.
Göremiyorum ben seni. Ha tamam, yeni gelmişsin. Aybüke sende gemi kaptanlığı var mıydı ya? Gemiye geçsene sen sür.
Sürerim tabii ya, ne olacak?
Ya gemi öyle bildiğin şeylere benzemez. Sürelim diyor bir de.
Bunun gazı neredeydi ya? Pedalı neredeydi?
Aybüke araba bu. Aha anam patladı. Lan oğlum adaya bir şey oluyor. Aybüke bas gaza gidelim.
Ay her yer patlıyor. Ne yaptınız ya siz?
Kızım biz ne bilelim, buradan kaçalım dedik de yani ben bu kadar patlayacağını da sanmıyordum. Bakalım vallahi elektrik direkleri de gidiyor. <laughs> Anam bir şey olacak adaya.
Ya gidelim ne olur buradan, çabuk gidelim.
Demek siz benim adama zarar verdiniz. Kaçamayacaksınız buradan.
Babi yeşil saçlı adam orada. Korkunç korkunç bize bakıyor ya.
Tamam kaçacağız zaten, sıkıntı yok, varsın dursunu. Bodyguardları çağırıyor. Hiç kusura bakma artık bodyguardlar bizi yakalayamaz. <laughs> Birazdan çünkü her taraf sular altında kalacak.
Yok artık ya. Ada sular altında kalıyor Babi.
Evet biz yaptık, gördüğünüz gibi bütün ada gidiyor. Fener falan da gidecek. Büyük ihtimal yeşil adam da artık hayatımıza bir daha giremeyecek.
Ya.
Aybüke ortak seninle beraber hapishaneden kaçtık. <laughs>
Evet, bu benim ilk kaçışımdı. Çok heyecanlıydı gerçekten.
Bence de bunun devamı gelmesi lazım. Gel bakalım yanıma. Şurada video bitirişi yapalım. Çok mutluyum ya şu anda. Gel gel buradayım kız.
Babi benim ilk hapishaneden kaçışımdı. Sen kaç kere kaçtın hapishaneden?
Vallahi şöyle söyleyeyim. bir, iki, üç, beş, altı,
Three days later.
dokuz yüz doksan sekiz bin, dokuz yüz doksan dokuz bin.
Yeter Babi, tamam anladık. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz.
Evet evet o kadar kaçmışım. Şimdi sana güzel bir haberim var Aybüke.
Ya güzel haberlere bayılırım. Neymiş peki?
Şimdi Türkiye'nin her tarafında kar yağıyor. Bazı yerlerde okullar tatil olabilir.
Bu habere çok sevindim Babi. Kardan adam da yapar mıyız?
Evet, bence de yaparız. Şimdi arkadaşlar o zaman günün anketini başlatıyorum. Eğer okullar tatil olsun diyenler videoya like atsın, olmasın diyenler yorumlar kısmına yazsın. Eğer olursa da kartopu yaparız, kardan adam yaparız, çok güzel eğleniriz bence. Bu hareketi de yeni öğrendim. Döner tekme.
Wow, nasıl yaptın Babi o hareketi?
Bak bak bir daha yapayım. Vay, gördün mü?
<laughs>
Bak bak şöyle hop dönüyorum. Birazcık havaya kaldıramıyorum ama olduğu kadar. Aman hapishaneden kaçtığımıza göre videoyu bitirme zamanı geldi arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi, bu arada ben gemiden kaçarken bir şey buldum. Onu da yanımda getirdim. Ama ne olduğunu bilmiyorum.
Anam o ne lan? Bomba getirmiş.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.